Başarı ve mutluluk düşman kardeşler gibidir. Evet, kardeştirler ama düşman gibidirler. Bu iki düşman kardeşi yan yana oturtmak zordur. Pek az kişi başarır bunu. Hey sen kendi durumuna bak. Ya başarılısın, mutlu değilsin ya da hem başarısızsın hem mutlu değilsin. Peki bu iki kardeşi yan yana oturtmak mümkün müdür? Mümkündür. Fakat öğrenilmesi gereken bir beceridir bu. Birçok beceri gibi. Bunu bir bilene danışıp bunu öğrenmeniz gerekir. İnsanlarda en çok rastlanan hatalardan birisi başarıya odaklanmaktır. Başarıya tabii ki odaklanacağız. Salak mıyız? <laughs> Başarıya odaklanmayacağız. Fakat başarıya odaklanayım derken mutluluğu ıskalıyoruz bu sefer. Bunlar bakın dediğim gibi bunlar düşman kardeşlerdir. Başarıyla mutluluk. Bu ikisini yan yana oturtmak hakikaten zordur. Büyük beceri gerektirir. Bu şeyde de vardır. Hani bilirsiniz kameralarda mesela bir uzak obje vardır, bir yakın obje vardır. Gözde öyledir zaten. Mesela siz yakın bir objeye baktığınız zaman uzaktaki ya da tersi uzağa bakıyorsanız yakındakine odağı kaybeder göz. Göz de öyledir, kameralar da öyledir, dürbünler de öyledir. Bu demek ki zihin de böyle. Şimdi birisine fokus edince öbürüne odağı kaybediyor zihin. Tabii yani hepimiz biliyoruz ki yani yaşadığımız dünyada bizi mutlu edecek birçok şey başarıya endekslenmiş. Ki birçok başarı da paraya endekslenmiş. Yani istediğiniz arabayı vermeleri için sizin para vermeniz lazım. Para verebilmeniz için sizin başarılı olmanız lazım. Yani kimse size öylesine bir araba vermiyor. Ya da siz iyi bir tatil yapmak istiyorsunuz. Yine para vermeniz lazım. Yine para için yine başarılı olmanız lazım. Bu örnekler çoğaltılabilir. Videoyu uzatmamak için kısa kesiyorum. Başarıyı bu sefer mutlu olmak için başarıya ve paraya ihtiyacımız var ya, ona fokuslanıyor insanlar normal olarak. Ben de senelerce mesela hukuk fakültesini bitirmek için fokuslandım. Bitirdim. Tamam. Ama o arada bakın, o arada birçok şey kaçırılıyor. Mesela o arada çocuklarınız doğmuş, büyümüş, siz onlarla yeterince oynamamışsınız mesela. O arada anneniz ya da babanız ya da sevdiğiniz bir insan hasta olmuştur. Siz onunla yeteri kadar ilgilenememişsinizdir. Çünkü neden? Çünkü o sırada çalışıyordunuz.
Bu işte ondan sonra onu kaybettikten, vefat ettikten sonra senelerce o kurt sizin içinizi kemirir. Ben babamla yeteri kadar ilgilenemedim. Ben şöyle yapamadım. Ben şöyle, keşke şöyle yapsaydım. Keşkeleri yaşamamak için o keşkeler kendi kendine gelmiyor ki bizim hayatımıza. Yani o keşkeleri biz üretiyoruz. Yani eğer sen işine o kadar odaklanmasaydın babanla daha iyi ilgilenebilecektin ya da çocuğunla daha çok parka gidebilecektin. Ama ben sana haksızsın demiyorum bak. Ben de aynı süreçlerden geçtim. Ben de sizler gibi bir insanım. O başarıyı elde edebilmek için hedefimize doğru koşuyoruz ya. Diğer şeyleri ihmal ediyoruz. Burada bir denge kurmak lazım. Yani bu işte iş ya da başarı için %90, %10 da işte mutluluk için işte orada bir topallık oluyor, bir dengesizlik oluyor. Dolayısıyla bunları dengeli götürmek lazım. Dengeli ama dengeli de şimdi tabii konuşmak kolay. <laughs> Veysel Danış kamera karşısında konuşuyor. Bir hadi gel de yap. Ya ben yapıyorum ki zaten kamera karşısına geçtim. Ben size oturup pasta tarifi veriyor muyum? Yok, çünkü pasta yapmayı bilmiyorum. Bu mevzuları bildiğim için size faydalı olmak için anlatıyorum bunları. Yoksa hani meşhur laf <laughs> var ya, ben para almıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Ben size faydalı olmak için bunları anlatıyorum. Ama tekrar ediyorum, bu beceri zordur ama mümkündür. Bunun öğrenilmesi gerekir. Birçok şey gibi, mesela işte pasta yapılmasının öğrenilmesi gibi. Ben 2-3 gündür mesela ağaçlara aşı yapmayı, nasıl aşılanıyor ağaçlar, bunu öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü bilmiyorum. Bunu bilen ziraatçiler, işte tarımcılar ya da köyde yaşayan insanlar bunu biliyor. Veysel Danış nereden bilsin? Ya hukuk fakültesinde bunları öğretmiyorlar ya da benim diğer sosyolojiyi bitirdim. Sosyolojide de anlatmadılar. Halkla ilişkiler bitirdim. Orada da anlatmadılar. Zaten ne işi var? Ağaç aşılamanın <laughs> sosyolojide, hukukta değil mi? Bu normal, müfredatta ne işi var? Ama benim o bilgiye ihtiyacım var. Oturdum, oturuyorum, öğreniyorum bunları. Sizin de ihtiyacınız olan bir bilgidir bu. Mutluluk ve başarıyı nasıl yan yana oturtabilirim? Pasta yapmayı öğrenmesem de olur. Ama ben ağaçlarla ilgileniyorum son zamanlarda bilhassa. O bilgiye ihtiyacım var, öğreniyorum. Sizin de eğer mutlu olmak istiyorsanız Başarılı artı mutlu olmak istiyorsanız sizin bunu öğrenmekten başka bir çareniz yok. Nasıl öğreneceksiniz? Şimdi ben size hani kişisel gelişim kitapları okuyun, şöyle olsun, böyle olsun. Yani orada sadece bol miktarda yapabilirsin, aslansın, kaplansın cümleleri görürsünüz ya da böyle değil hayat. Hayat daha somut yaşanıyor. Keşke böyle kolay olsaydı ama mutlaka birilerinden destek almanız gerekir. Bir bilene danışmak gerekir bu konuyu becerebilmek için. Başarılı ve mutlu olmanızı dileyerek sözlerime son veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.